Mefta. Geliyorum kardeş, bekle. Canım destek verebilir misin bana hemen arkamdan gelip böyle hızlı bir şekilde koşup beni koruyabilir misin? O kaslı kollarınla.
Hı, tabii. Birlikte ay adam tepeden.
Sıçtım bu arada. Ya of.
Ay bunlar çok fazla kişi. Ben buradan sağ çıkamam biliyorsun.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Ama bak öyle bir taktikle iniyorum ki.
Mermin bile yok.
Bir dakika sessiz. Ha. Sıçıyor 3 kişi. Aşkım gelme, çok fazla adam var.
Yani yapacak bir şey yok.
Be.
Benim. Ya. Mük.
Bir saniye ses ol.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
<laughs> Dur kaldıracağım seni. <sighs> Alırım dedim mi alırım. Yarım saattir bot vuruyor bu çocuk burada. Kanka ben bot değilim bu arada. Al sana bot.
GG oldu yazık. Silah var mı Allah için düzgün?
Vardı herhalde bak. Ben dönüyorum araca, alacağım seni. Solda adamlar var. Önümüzde. Aa, sıkıntı tepede onlar. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Burada kalacağız. Alacağım. 6x takılı zaten.
Hayır benim yok. Oy geldi.
Sal bana. Oyna bana direkt.
Tamam.
Oy. Çok fena sıkıyor.
Nerede o güzel kardeşimiz? Göremiyor musun?
Şurada ya. Şurada şurada.
Marked a location.
Taşın orada. Helal be, yetiştim.
Şey yap, Sema direkt bandaj bas. Hemen bandaj dön. Yoksa GG'sin. Hemen bandajını ayarla.
Tamam.
Dön birkaç tane bandaj. Ondan sonra kitine dönersin. Yapıştır kitini. Bilmiyorum çünkü. Şu M24 XT'ye bayılıyorum ya. Böyle var ya, hızlı değişiyor şarjörünü.
Gelemedim bir dakika. Tamam.
Sen bas enerjini bas. Boost'unu bas. Sargı dön gidene kadar. Sağlığını düşürme bak. Hala adam var. 10 kişi var hala. Leş var mı sende?
Hayır.
Tamam.
Ben pas.
Bak burada adam olabilir. Allah'ım yarabbim girişe bak ya. Şöyle yapayım. Adam var. Bot galiba. Aynen. Senin kaskın yeleğin pertti değil mi? Aa, önümüzde adam var. Kal burada. Gel bana. Kask yelek alacağız sana buradan. Paran var mı paran?
27 tane var.
Tamam gel, ben de atacağım sana. Al bunu. Basarsın.
Wow.
Oynuyorum ben, önümde adam var.
Geliyorum ben.
Çok kalabalık. Gelme gelme gelme. Sema gelme.
Gelmiyorum.
Vurur seni, çok açıktasın. Nakladım. Oyna bana. İki nak.
Geliyorum.
Nereden gördün de sıkıyorsun bana ya?
Sal bana. Aldım onu da.
Hı, tamam.
Son kaldı. Oynayacağım onu da.
Ayak var burada.
Bayılttım ya çocuk ya. Şunu tavalayayım dur. Hadi yallah.
Anam. Hı, vurmaya bakıyor. Hı, tamam. Üç kişi kaldı.
Kime tamam dedim. 3 kişi var.
Yaparsın hadi.
Yaparsın değil, yapalım. Nerede? Nerede ses var?
Bir ses duydu bilmiyorum ki. Bir ses vardı ama.
Tamam gelsene bana.
Geldim.
Sağdan oynayacağız gel. Tamam çok güzel.
Bize bomba attı.
Gel. Evet gel. Araba bizimdi değil mi? Aynen. Çatıya dikkat. Çatıda adam mı var lan? Sen gir eve. Lan oğlum buradayız buradayız. Nereye atıyorum bombayı? Gördüm bu arada.
Yoldan geldi. Şeyde bak şurada tam olarak.
Marked a location.
Yaparsın. Oo, arkadan M24 atıyor.
Sana mı atıyor?
Evet.
Beyefendi tam olarak nereden atıyor?
Onu görmedim.
Alana düştü.
Ben baygınken attı çünkü.
Gördüm arkadaşını. Ya ne?
Nasıl düşmedi be o? Şaka olmalı bu.
3 seviye kaskı var ya. Yine vuracağım ki ona. Kaskı yok onun.
Ne?
Yemedi yemedi bu sefer ben vuramadım. 1, 2, 3. 1, 2.
Tara tara. Tara. Geliyorum tara.
Sen fazla yürek yedin bak dur gitme. Oy.
Mefta.
Helal.
<laughs> Güzel güzel, eline sağlık.
We are number one.